Merhaba arkadaşlar, uzun aradan sonra güzel bir tekne videosu çekmek için yola çıktık. Oğuz'u özlemişsinizdir, dükkanımızın gülü, online işlerine bakan adam Oğuz Alben, Kaptan Mali, köpeğimiz Baby, kendisi pitbull olup çok vahşidir.
Baby. <laughs> Fransız Bulldog.
Aynen. Kamerada değil hoş.
Merhaba.
Uslu uslu otur bakalım. İlk defa tekneye çıkıyor. Bugün ne yapacağız onu söyleyeyim arkadaşlar. Bugün hedefimizde yazılı orkinos yakalayıp onları TunaTube'da canlı yaşatıp dev kuzulara, en büyük kuzuları hedefleyerek en büyük kuzuların böyle genelde gezdiği, uğradığı yerlerde canlı indireceğiz. Hedefimizde büyük balıklar var. O yüzden çok ballı olduğu için Oğuz'u da aldık yanımıza. Nasip bakalım. Olur mu? Çıkar mı?
Çıkar inşallah. Uzun zaman oldu ben de. Bakalım.
Sen ilk avımızda yirmi bir kilo bir balık çıkarmıştık.
Evet, büyük bir tane.
Haydi bakalım, rast gelsin. Arkadaşlar meraya geldik. Derinlik tam olarak yetmiş beş metre. Dibe indiriyoruz. Hedefimiz jigle yazılı orkinos yakalamak. Dün öğlen burada çok yakalamıştık. Bir saatte on beş tane balık almıştık. Onu da takipçilerimize dağıtmıştık. Dedim taze balık yemek isteyen dükkanımıza gelsin. Geldiler, aldılar sağ olsunlar. Şimdi arka, aşağıda bir yemlik balık var. O yüzden burada durdum. Yemlik balığın etrafında mutlaka yazılı orkinos vardır. Yem yakalayacağız. Tünotübümüzde canlı tutup sonra çeşitli meralarda indireceğiz ama az önce dev bir bluefin'in patlamasını gördüm. Hiç yani direkt burada da indirebilirim. Deneyeceğiz bakalım. Rast gelsin. Ve çok değişik bir balık. Oo, oo, oo.
O ne, balon mu?
Kuzu. Kuzu kuzu. Yazılı değil bu kuzu. Daha ilk atar şimdi balığı bindirdim arkadaşlar. Ne geldiğini bilmiyorum. Oha! Bayağı büyük bir şey bu ha.
Bayağı bir sürü var.
Bayağı büyük bir şey. Küçük değil, palaz değil sanki.
Hem de çaparı.
Terste kaldı ama.
Oo, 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 oo. Antalya'nın ayazını bilenler bir yorumlara gelsin. Of of. Palaz değil bu. Çok büyük bir balık aldım arkadaşlar.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ben de çaparıyı aldım bu arada.
Yazılı mı?
Sen de çaparıyla mı aldın yemlik? Hadi bakalım.
Oo, süper.
Oo, yolda yazılan.
Oo.
Oo,
Ah, kopardı değil mi?
<gasps> Ay.
yeni kopardı.
Arkadaşlar çarşı pazar karışık.
Kopardı.
Mali çaparıyla balık aldı. Ona yolda bir şey bastı ve takımı kopardı. Oğuz indirdin mi dibe? Ne geldi? Komple takım mı gitti?
Koparmış yarısından fazlasını.
Hadi be. Tüh. Lan <clears throat> nasıl bir yer bu? Oltayı bu arada arkadaşlar çıkarken sahil güvenlik kontrolüne takıldık. Belgeleri kontrol edip e, Türk bayrağımız yıpranmış diye ceza yazdı bize. Çok haklı. Vallahi ben de sahil güvenlik bana yanaşırken direkt aklıma o geldi. Kontrol ettim. Ama aylardır denizde değiliz ve fırtına döneminden çıktık biliyorsunuz. Türk bayrağı yıpranabiliyor. Hiç itiraz etmedik. Cezamızı yedik.
Ne kadar para cezası bilmiyorum da bin beş yüz lira civarıydı diye hatırlıyorum. Bunda itiraz edecek bir şey yok. Bize ders olsun. Kırmızı da olabilir bu. Kuzu gibi de değil. Yazılı hiç değil. Dipten kaldırdım. Daha böyle ikinci aksiyonda balık bindi. O yüzden kırmızı olma ihtimali var. Burada yem balıklarının altında çok güzel fangri mercanlar ve antenli mercanlar gezebiliyor. İnşallah kırmızıdır. Kırmızıysa hemen bir kepçe isteyeceğim.
Yani nasıl?
Sen jig attın değil mi?
Evet, toplarız ya, sorun değil.
<clears throat> Az kaldı, geliyor balığımız.
Kafamda bir şey var.
Şu an balık bulucudan gördüm balığımızı. Bu arada büyük teknem bakımda. Bunun da suya inmesine üç dört gün kaldı. Allah'ın izniyle çok değişik şeyler göstereceğim size. Yeni cihazlar taktım. Ee, dibin üç boyutlu haritasını çizen bir cihaz. Furno D F F üç üç D diye bir modül. Kırmızı mı bu? Kuzu değil mi?
Abi.
Palaz mı? Yandan mı taktım? Niye bu kadar ağır geldi?
Aa, yan gibi.
Vay be, takım ince biraz da ondan. Evet tamam, gerek yok gerek yok, alırım ben onu.
Kaçtı.
Kepçesiz. Hop.
Tuttum.
Şöyle güzel. Tosuncuk gibi.
Of, çok tatlı.
İlk atış. Vuruş aldım, kaçtı arkadaşlar. İlk atışta balığı aldım kuzu, ikinci atışta orta suda yazılı vurdu ya da kuzu bilmiyorum ama yakalanmadı.
Hop aldım.
Hadi Oğuz aldı.
Aldım aldım.
Hadi Oğuz al diyecektim, aldı adam.
Aldı, yapıştı.
Ver.
Kuzu değil mi? Bize yazılı lazım gençler, kuzu lazım değil.
Yalnız aşağısı full dolu. Güzel yazıyor.
Yok, yemlik balığın arasında karışık var.
Hmm.
Böyle çok aşırı yoğun bir falan.
Geldi mi?
Bluefin mi?
Oo, geldi.
Uçan balığı gördüm.
Kepçe istiyor musun?
Yok, direkt alacağım seni.
Hadi bakalım.
Uçan balığı mı gördüm? Orkinos mu gördüm?
Harika.
Oo, ikinci palamut.
Aynen.
Bir parça hemen. İki tane tuş var.
Hangi düğmeydi falan?
İkisini de tuş tuşla. Tam da yemlik koyun biliyor musun?
Eyvah, karışmasın.
Bluefin'e kaptırma ama. Bluefin'e mi?
Hangisiydi o? Şey.
Tam yemlik. Şunlar abi siyahlar yukarıda iki tane. Aç ikisini de.
Çok yüzeyde aldım ha. iki üç metre aşağıda.
Tamam gördün mü?
Oo, yazılı geliyor.
İndirir indirmez çektim zaten.
Baby dur, sana su koyacağım birazdan, bekle.
İyi, hiçbir yerine de zarar gelmemiş. Hemen tuna tübümüze koyalım. Bakalım bu bize bugün rekor bir kuzu yakalatacak mı? Hoppa. Oğuz Bey yine aldı.
Harika. Evet.
İnşallah yazılıdır diyoruz ama galiba yine kuzu.
Aynen kafalıkları.
Dünkü yazıların hepsi yukarı doğru yüzüyordu. Fake atıyordu. Kaçtı zannediyorduk.
Ahmet'in yiyecekleri geliyor.
Bugün zayıf ya. Olsun, yine yarım saatte dördüncü balığımız oltada. Ama asıl istediğimiz yemlik yazılı orkinoslardan bir tane var. Oğuz getirdi, az kaldı orta suda. Kuzu o kuzu olur. Kesin kuzu.
Oh yerinde.
Bir kuzu daha.
Ay bu çok güzelmiş.
Harika.
Oh tebrikler.
Hep yazılı. O yüzden çok kadar kötü.
Aldı be, aldı.
Oh be.
<laughs> Çekebildin mi?
Evet.
Hey.
Yazılı. Yaşasın yazılı.
Abi mi?
Evet, onlar yazılıydı senin kuzuyu takip edenler. Yazılı da yazılı. Umarım küçük yazılıdır ama bu bir buçuk kiloluk yazılı. Görüyor musun hareketlere bak, hareketlere.
Biz de dev kuzuya yem yaparız. Ne yapalım?
Hop düşerken vurdu.
Ah, Oğuz aldı.
Ah aldı. Abi yazılı.
Oo süper.
Hadi.
Çarşı pazar karıştı.
Yazılı girdi aşağıya.
Aa seninkini mi kullandı?
Tribble ya. Birini mi aldı?
Oo benim çok küçük değilmiş ha.
Yok yok, herkeste balık var. Ne seninki?
Kuzu.
Tamam, küçük mü?
Bakayım. <gasps> Oh, ne
İşte idare eder.
Oo, bu ne?
küçüğü.
Vay be!
Baby şok oldu.
<laughs>
<laughs>
Aldım yazılıyı, tam da yemlik boy. Karnının altından geldiği için çok büyük görünmüş. Ama yemi gayet ideal. Şimdi
Baby'cim. Baby'cim dikkat edin.
Baby bana ver kuzuya diyor.
Bu kuzuyu sana. Nerede? Baby bu kuzuyu sana yar etmezler baby.
<laughs>
Oo kuzu. Aynısından.
büyük mü?
Evet bayağı büyük.
Allah Allah, bu ne arkadaş? Gitmesek mi? Jike devam ki mi desek? Büyük mü?
Evet bayağı büyük. Güzel.
Hala ya bakayım bir.
Vallahi değil. Yok yok.
Ver bakayım. Numara.
Yere sürtmeye çalışıyor kendini.
Ön tarafta fotoğraf faslı. Burada Oğuz kuzuyla dövüşüyor. Çok büyük bir kuzu.
Aynen.
Sana bir şey söyleyeyim mi? on beş kilo üzeri bu.
Bu arkada kalsın.
Vallahi bilmiyorum baksana.
Yorulunca ver.
Balığı öne alalım.
Tamam. Hatta verebilirim.
Al, tamam hadi geç. Güzel.
Söyle ilk hissettiğini söyle.
Ama bu canım ya.
O on üzeri. Arkadaşlar Oğuz bindirdi. Ama bu işler ekip işi biliyorsunuz.
Aynen.
Çok büyük bir balık. Jike böyle balıkları her zaman bindiremiyoruz biliyorsunuz. Güzel.
Biraz daha ortalayabilir misin?
Şöyle küçük bir parmak freni.
Heh.
Aa, ipte yara var. Bir an önce o yaralı kısmı içeri almam lazım. Bir yerlere sürtmüş zamanında.
Bayağı mücadele etti ama yoruldu herhalde.
Yoruldu yoruldu.
Kapatalım mı yüzgeçleri?
Ama boyut güzel tahminimce.
Heh. Bana doğru getir. Şöyle.
Helal olsun Oğuz.
Aşağı indir. Kendine kapat. Biraz daha aşağı indir. Heh.
Güzel kafa atıyor ya.
Oy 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 oy, çok büyük. Bu deminkinden bayağı büyük.
He?
Aynen.
Didoş hadi gel video. Şeyle. iPhone'la.
Ben de istiyorum.
Oha oha!
Ha?
Oha! Meredith temiz, güzel, sıkıntı yok.
Kalkmıyor kafa.
Arkadaşlar çok büyük bir kuzu bindirdik jike. Hem de incecik takıma. Baby de gel yanıma. Gel buraya baby. Korkma Didoş'um, bir şey olmaz ona. Şimdi <laughs> Didoş bebeği gibi korkuyor. İlk tekne macerası baby'nin.
Aynen.
Balık çok büyük. Daha şöyle söyleyeyim, dipten otuz metre daha yeni kalktı. on dakikadır dövüşüyoruz.
Kaçta mı Ali?
Şu anda daha on beş metre kalkmış balık.
Hadi canım.
Aynen.
Çok ağır.
Ben söyleyeyim on üzeri.
Yok.
Bu kadar ince bir takım için muazzam bir boy. Ama size bir şey söyleyeyim. Bugün içimden ne geldi biliyor musun? Biz canlı yemle dev kuzu yakalayacağız diye yola çıktık ama o balığı jike de bindirebiliriz diye içimden bir his geçmişti. Allah'ın izniyle oltamızda çok büyük bir balık var. Bunu artık kepçeyle mi alırız, neyle alırız? Of, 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 of. Yaklaşık on beş dakika oldu ve balık hala kalamanın sesini daha iyi dinleyin diye şey yapmıyorum. Konuşmuyorum kalama alırken. Ve bu balık, bu takım o kadar büyük balıklar çıkardı ki zamanında. Katar'a gitti, Madagaskar'a gitti, Maldivlere gitti. Çok yoruldu. Ona rağmen hiç bana mısın demiyor. Balığımız, ben sana söyleyeyim, Oğuz bu on kilonun üzeri olduğu kesin.
Hı? Değil mi?
Ama çok sürpriz bir boy da çıkabilir. Yani on beş yirmi arası da bir şey çıkabilir. Hadi bakalım.
Çünkü kafa iyice böyle şey yapıyor ya.
Yani süre olarak normal şartlarda daha ufak bir kuzunun bu, bu kalınlıkta bir takımla bile yorulması lazım.
Kaç metre?
Orta suda galiba.
altmışıncı yok kırkıncı metredesin.
kırk.
Yani neredeyse yarı değil mi? Ortadayım.
Evet. Derinlik yetmiş beş metre.
Yüzeyden mi kırk?
Evet, yüzeyden kırk metredesin.
Şu an otuz beş falan olmuştur. Bir beş metre daha topladım çünkü.
Evet, şu an otuz beş metre.
Evet, balık bulucudan da takip ediyoruz balığımızın gelişini.
Son otuz metre.
Evet.
Son otuz metre.
Ben de
Hı? Hadi gel. Isır, ısır, ısır, ısır. Bacağını ısır.
popodan ısıracak.
Ay, ay, ay. Oğuz çok nasipli biliyor musun?
Biliyorum.
Adamı bak Antalya'ya ilk getirdim. Gittik şurada palazın içinden geçtik, palaz yazılı falan. İkinci getirdim. yirmi bir kilo kuzu aldık.
Maşallah.
İşte beraber spin orkinos rekorunu kırdık falan.
Çok büyük.
Oha!
Çok büyük.
Dev gibi.
Jike bindirdiğimiz kuzuya bakın arkadaşlar.
<gasps> Çorba geliyor.
Antalya'mızın bereketi.
Hey hey.
Spontan bir akşam suyu ve jikle bindirdiğimiz incecik takımlar. Bırak gitsin, sıkıntı yok. Heyecan yok.
Yüzeye çıkardı mı bitecek zaten. Tamam getir. Evet, bitecek dedim ve bana dedi ki ben bitti demeden bitmez.
Woo!
Aç dili.
İşte bu.
İşte bu. İşte bu. Çek, kaldırıyorum.
Kaldı.
Ah dur. Kepçeyi yırtacak.
Yardıma gelin mi?
Kepçeyi yırtacak.
Yırtacak.
Bir, iki.
Altını attın mı?
Hop.
Woo!
Hop.
Bu ne?
Çok iyi ya. İşte bu. on beş
Bu ne?
Çak çak çak.
kilosu var.
Nasıl bir şey bu ya?
on beş kilosu var.
Harika. Oh.
Harika. Jig muhtemelen görünmüyordur ağzının içinde.
Muhtemelen yutmuş <laughs> açtım ya.
Çak. Jikle en büyük kuzun mu?
Aynen en büyük kuzum.
İşte bu be.
Helal.
Koçum be.
Tosun.
Evet arkadaşlar, siz yeter ki hayal edin. Siz yeter ki niyet edin. Canlı yazılı orkinos'a dev kuzu yakalamaya için çıktığımız avda canlı yazılı orkinos yakalamaya çalışırken oltamıza gelen, gelen dev kuzu. Şimdi bunu kepçeden çıkartıyoruz. Oo, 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 oo.
Dur dur çılgın.
Çıkartamadım ya. Ne kadar güçlü bir balık. Yani on üç kilosu, on üç buçuk kilosu garanti de. Ha, işte bu. Nasıl ama? Oğuz.
Harika ya. Tutuyorum.
Dur dur. Sal sen bana şuradan. Şöyle bir göstereceğim. Ava devam. Çok güzel be. Çok güzel. İşte bu. İşte bu.
Harika.
Çok güzel bir kuzu. Akşam suyunun bereketi.
Jike bakın. Jike jike.
Nerede?
Bak bak. Nerede?
Nerede ki?
Göremiyorum. <gasps> Yutmuş.
Ha, süper süper. Evet arkadaşlar, av bomba gibi gidiyor. Çok güzel kuzular yakaladık. Allah, haydi geldi. Şimdi canlı yemle dev balıkları deneyeceğimiz meraya gidiyoruz. Hazır balık böyle güzel yiyorken ve iştahlıyken bırakmak istemedik. Gidişim.
Ava devam.
Ava devam. Arkadaşlar meraya geldik. Koca koca iğnelerimiz var. Yazılı orkinoslarımızdan birisi maalesef öldü ama birisi inanılmaz canlı. Şimdi bakın bunu nasıl yapıyoruz. Bir tane burun kemiğinden. Tamam, çok güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen attığımız gibi koymamız lazım. Uçtu çünkü gördüğünüz gibi. Dibe indiriyoruz. Derinlik seksen üç metre. Şimdi yavaş yavaş dipte geleceğiz. Dur önce bir dibe indireyim. Haydi bismillah. Ağ var demiştin değil mi sen?
Aa daha ileride bel dibine doğru.
Vallahi bende de bir şey var ama ben sana söyleyeyim. Hah, kurtuldu.
Yem de düştü.
Hadi.
Ta buraya kadar ağ gibi bir şey çektim. Artık canlımız gittiğine göre ölüyü takacağız. Hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar avımızı bitirdik. Marina'ya geldik. Çok güzeldi. Çok keyifliydi. Yemlik yazılı orkinos yakalayacağız diye jig yapmaya gittiğimiz merada bir tane üç buçuk kilo falan değil mi seninki?
Evet, o civarlar.
Bir tane de on beş kilo civarı jigle e, kuzu aldık. Palas kuzular aldık. Yazılılar aldık. İnanılmaz keyifliydi. Sonra iki tane canlı yemimiz vardı. Biri öldü. Her türlü denedik. Bir buçuk saat falan da canlı yemle deneyelim dedik. Olmadı. Nasibimiz bugün jigteymiş. Çok keyifli oldu. Baby'nin ilk tekne avıydı. Çok usluydu.
Nasıldı babyşko?
Üşümesin diye annesi onu sardı. Oh sarmaladı. O zaman balıklarımızı gösterelim.
Evet.
Bakın bir kuzumuz burada yerde. Burada da kuzularımız var. Eşi hamile olan, yeni küçük bebeği olan, emziren dostlarımız var. Bunlarla paylaşıyoruz bunları. Didoş bunun kafasından kesin bir çorba yapacak.
Kesinlikle.
Etinden de döşeme altındaki evimizde mangal yapacağız inşallah. Oğuz Bey organizasyonu yapalım.
Mangal olayı bende.
Aynen. Çok keyifli bir avdı. Ee, bizi takipte kalın. Çok yakında takipçilerle avlara başlayacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.